Hepinize merhaba. Bugün on iki Eylül iki bin yirmi iki günü. Ben bugün okula gitmedim. Ve büyük bir risk alıyorum. İleriki videolarda anlatacağım. Bugün yaptığım şeylerden bahsedeyim. iki saat yirmi beş dakika çalıştım. Bugün deneme sınavım vardı. Deneme sınavına hazırlanmam, eve gelmem, şu bu derken beş saatim neredeyse dışarıda geçmiştir. Masada oturduğum süre iki saat kırk beş dakika. Bunun iki saat yirmi beş dakikası düzgün bir çalışmaya denk geliyor. Hücre zarından madde geçişleri konusunu tekrar ettim ve sorular oluşturdum. Şu şekilde bunların videosunu çekerim belki vaktim olduğu zaman. Bir de karışımlar konusunu T Y T Kimya'da tekrar ettim. Önceden not almıştım bu konuyu. Sadece tekrar ettim ama hepsini tekrar edemedim. O yüzden nokta koyuyorum. Ben tam bitirmediğim görevlere tik atmıyorum. Sadece bu şekilde nokta koyuyorum. O da kırk dakika sürdü. Ek eylem, eylemde yapı konularını çalıştım. Şuradan göstereyim. Bunları ben Rüştü Hoca'dan yazdım. Bu şekilde bu iki sayfa elli beş dakikamı aldı. Bu şekildeydi. Deneme sınavına gittim diye çok az çalışabildim. Ama yarın inşallah en az yedi saat çalışabilirim.